Türkiye'nin hayrına gelin yerel iktidarda komşu olalım.
M H P, Sinan Ateş cinayetinden sonra köşeye sıkıştı. Süleyman Soylu yeni dönemde İçişleri Bakanı olamayınca çanlar çalmaya başladı. A K P kendisine alternatif bulmasın diye hemen İYİ Parti'ye komşuluk, ortak hareket etmeyi teklif etti.
Diyorum ki dön evine, bitsin bu çile.
M H P'nin planı tutmadı, siyasi manevra alanı iyice sınırlandı.
Mahallede komşuya verilecek ev olmadığı anlaşılmıştır.
İYİ Parti'den istediği cevabı alamayınca kurtuluşu Erdoğan'ın ipine daha sıkı sarılmakta buldu.
AK Parti ile Milliyetçi Hareket Partisi bir ve iç içedir. İnşallah mahalli idareler seçimlerinde de bu kararlı tutumunu devam ettirecektir.
Bahçeli bağlılığının ödülünü kısmen de olsa aldı. Kollarını açtı, Süleyman Soylu'ya kol kanat gerdi. Ayhan Bora Kaplan suç örgütünün dosyasının yargı camiasından üst isimlere Süleyman Soylu'ya ulaşmasını şimdilik önledi. Suç örgütü lideri Kaplan'ın polise her şeyi anlattığı mülakat sümen altı edildi.
Gayri resmi ifadelerin emniyet yetkilileri olmadığını, tepedeki yetkililerde olmadığını ifade ediyor.
Ankara'da meydana gelen patlamadan sonra yeni bakan Ali Yerlikaya'ya koştura koştura yapılan ziyaretler, bu fotoğraflar iktidar içerisinde bölünmüşlüğü iyice gözler önüne serdi.
Biliyoruz ki İttihat ve Terakki Partisi'nden bu yana hiçbir İçişleri Bakanı hiçbir zaman yargı önüne çıkmadı Türkiye'de. Bütün bu kavganın aslında dediğim gibi bir el değiştirme operasyonu olduğuna ben de katılıyorum. Bunun yanı sıra bu operasyondan önce Ankara'da elli polis müdürü, içlerinde kamuoyunun tanıdığı isimler de var. Bunların yanında Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın korumalarından dahi olan kişiler var. Bunlar sürgün görevlere veya kızak görevlere alındılar.
M H P kanadına yapılan kıyımlar varılan yeni anlaşmanın ardından yerel seçimler sonrasına kadar ertelendi. M H P'nin polis içerisindeki kadroları daha küçük illere kaydırıldı. Ana aktörlere dokunmadan yeni bakan Ali Yerlikaya ise yıllardır biriken dosyaların üstünden köpüğünü kaldırıyor.
Bundan sonra bu mafya gruplarının hiçbirisine göz açtırmayacağız. Neleri varsa dökeceksiniz, temizleyeceksiniz dendiğini düşünmüyorum henüz. Yani şu ana kadar yapılanlarla, şu ana kadar yapılanlardan benim çıkardığım sadece acil servise müdahale eden, e, acil servise düşen hastalara müdahale eder gibi şu an mafyanın rahatsız edip de korkmaya, korkmayarak polise şikayete geldiği, ondan sonra ya da bir içinde cinayet olan veya bir e, kemikleşmiş davaya dönüşen, müştekisinin geri adım atmadığı konularda mecbur kalıp operasyon yapıyorlar. Ben şu an yapılan gerek Ayhan Bora Kaplan operasyonunu, gerek İzmir, e, diğer o Mehmet Şahin grubuna yapılan operasyonları biraz böyle değerlendiriyorum. Yani kabın dışına taşan pislikleri temizlediklerini düşünüyorum. Yoksa kabın içindeki pisliğe dokunabileceklerini düşünmüyorum.
Bahçeli yapılan operasyonlar konusunda endişeli, eski düzenin devam etmesini istiyor.
Kamu görevlilerimizin itibarıyla ve mesleki onurlarıyla oynanması çok tehlikeli sonuçlara sebebiyet verecektir.
Peki eski düzenin devam etmesi neden bu kadar önemli? Bahçeli Kürşat Yılmaz, Bahçeli Sedat Şahin, Bahçeli Alaattin Çakıcı. Yoksa işin sırrı bu fotoğraflarda mı? Beraber resmi yok ama Semih Tufan Gülaltay gibi isimler de bu listeye eklenebilir. Bahçeli değişen rüzgarla kendisine yakın mafya babalarına doğru operasyonların uzayabileceğini gördü. Peki uzarsa ne olur? Bu isimler Bahçeli için neden bu kadar önemli?
Genelde bu tür büyük mafya grupları uyuşturucu ticareti yapmazlar. Kaçak e, işte sigara işi yapmazlar. Kaçak insan kaçakçılığı yapmazlar. Diğer kaçak emtia, kaçak akaryakıt bu tarzdaki şeyleri yapmazlar. Ama ülkedeki bu alanda yapılan trafiği denetlerler. Bu alanda bu işi yapan alt grupları, yani kaçakçılık gruplarını haraca bağlarlar. Aynı Kurtlar Vadisi filminde gördüğünüz gibi. Bunlara verilen görev o grupların haracını kesmektir. Yani onların patronları adına. Dolayısıyla bu fotoğrafı vererek aşağıdaki bütün kaçakçılık işi yapan, bütün kara para işi yapan insanlara şu mesajı veriyorlar. Bundan sonra bizim muhtemelimiz bunlar. Bunlar ne söylerse bunu yapacaksınız. Ve bunlar aynı zamanda hakem rolü de oynuyor. Yani diyelim ki farklı mafya grupları arasında problem çıktığı zaman hangisinin hangi alanda etkili ya da yetkili olacağı, birbirleriyle mafya gruplarının kavga etmemesi için de bunlara hakem rolü orada veriliyor. Dolayısıyla içerideki bütün kaçakçılık yapan, mafya işi yapan, illegal iş yapan gruplara deniyor ki bundan sonra dinlemeniz gereken kesimler bunlar.
Bahçeli bu çarkın bozulmasından ve kendine yakın organize suç örgütü liderlerinin gücünü kaybetmesinden korkuyor. Ve suç örgütlerine sadece göstermelik operasyonlar yapılınca kaybeden Türkiye oluyor. Türkiye her yıl açıklanan küresel organize suç endeksinde dünyada on dördüncü sıraya kadar düştü. Bu tablo değişmezse, organize suç örgütlerine yalandan değil gerçekten operasyon yapılmazsa, ekonomik krizin darmadağın ettiği ülkemiz daha büyük suç patlamalarıyla karşı karşıya kalacak. Ya da tek seçenek, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin kararlarının uygulandığı, hukuk ve adalet sisteminin egemen olduğu düzene dönülecek.